Allah zaten birdir. Onun o birdir demene gerek yok yani. O zaten birdir. İki olamaz zaten. Ama e, insanlar paramparça.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bu hafta sizin bir sözünüzden yola çıkarak soru yöneltmek istedik. İslam inancına göre tevhid esastır. Tevhid ne demektir? Sosyolojide ve tüm dinlerde nasıl geçer? Tevhid deyince ne anlamamız gerekir?
Şimdi bu tevhid kavramı e, dini literatürde çokça kullanılan bir kavramdır. Yani herhangi bir e, Müslüman inancına sahip birisine veya dini cemaatlerden herhangi birisine gitseniz işte hemen tevhid der önce. E, tevhid e, İslam inancının temeli olarak görülür. Bir kelime olarak kullanılır tevhid ama bu aslında ne anlama geliyor? Gerçekte ne anlama geliyor? Bunun günümüzdeki anlamı nedir? Bunun üzerinde pek duran olmaz. O nedenle kelime kökeninden başlayalım. Ee, vahid kökünden gelir. Vahade bir oldu demektir. Vahid bir demektir. Ehad bir demektir. Tevhid de bir olmak hali demektir. Bir oluş. Tek bir tane oluş manasına geliyor. Dolayısıyla bu genellikle Allah'ın birliği olarak anlaşılır. Yani Allah birdir. Tevhid ne demek? Allah birdir demek denilir ve genellikle teolojik açıklamalar yapılır. İşte Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Bir tane Tanrı vardır. Allah'ın zati sıfatları, subuti sıfatları gibi sıfatları vardır. Bunlar e, sıralanır. İşte vahdaniyet, kıdem, beka, muhalefetül lil havadis, kıyam bi nefsihi. Bunlar ne anladınız? Arapça bir takım kelimeleri söyledim. Bunlar hep tevhid diye anlatılır. Fakat bunun çağımıza hitap eder bir tarafı yoktur. E, kelam kitaplarında kalmış bir teoloji e, laf salatalısıdır aslına bakarsanız. E, doğru dürüst bir şey anlatmaz. Şimdi çağımızın insanların anlayacağı şekilde bunu anlatmak gerekir. Ona baktığınız zaman e, günümüzde hayatın üç temel alanı var.
Genellikle buna ne denir? Siyasi, iktisadi, sosyal. Yani anayasaların girişinde bile siyasi, iktisadi, sosyal açılardan baktığımız zaman denilir. Şimdi siyasi demek yönetimle ilgili olan demektir. Yani bir ülkenin, her ülkenin bir yönetimi vardır. Yönetenleri vardır, yönetilenleri vardır. İktisadi dediğin zaman her ülkede yine zenginler vardır, yoksullar vardır. Sosyal dediğin zaman her ülkede toplumun sosyal grupları vardır. Siyahlar vardır, beyazlar vardır, doğullar vardır, batılılar vardır. Diyelim işte Türkler vardır, Kürtler vardır Türkiye için söyleyecek olursak. İşte Avrupa için söyleyecek olursak Avrupa'nın işte beyaz Avrupalılar var, Katalanlar var, İspanyollar var, Kuzeyliler var, Güneyliler var, kadınlar var, erkekler var. Yani toplumun içerisinde bulunan sosyal gruplar kastedilir. Siyasi, iktisadi ve sosyal açıdan tevhid nedir? Siyasi açıdan, sosyal, iktisadi açıdan ve sosyal açıdan tevhid inancına, tevhid e, fikrine, zihniyetine sahip olmak demek, bu alanlarda birliği ve eşitliği savunmak demektir. Tevhid Allah'ın birliği diyoruz ama Allah dış dünyada bir nesne olarak görülmüyor. Yani gökyüzünde bir sürü Allah var ama biz onun bir tanesine inanıyoruz, diğerlerini reddediyoruz demek değildir. Zaten Allah dediğimiz kavramın birkaç tane birden olması mümkün değildir. Çünkü aynı kudret ve güçte birkaç tane Allah olsa evrende birbirine girer ve evrende kaos olur. Allah'ın çokluğu mümkün değil. İnsanların zihninde çok Allah inancı e, vardır. O daha çok kastedilir. Mesela şu anda yeryüzünde üç yüz seksen iki tane Tanrı ismi var. Bunlardan bir tanesi de Allah. Orta Doğu'da kullanılana genellikle Allah deniyor. İşte Yunanlılar Zeus diyor, İranlılar Hoda diyor, İngilizler İngilizce'de God deniyor. Ee, e, Altay dağlarında Tengiri deniyor, Çinliler Tao diyor. Ee, Afrika'da e, Kızılderililerden e, Afrika yerlilerine kadar bir üç yüz seksen iki tane Tanrı ismi var. Ama insanlar istediği kadar böyle farklı farklı Tanrı isimleri koysunlar. Aslında Tanrı denilen şey bir tanedir. Her neyse o. Evrenin ışığı, ruhu, canlılığı, tüm evrenin bütünlük, bütünlüklü hali mi dersiniz? Ee, e, evrene, evrenin gayrında, haricinde, içinde, dışında, içkin, dışkın, ne, ne derseniz deyin. O Tanrı dediğiniz şey bir tane olmak zorundadır. İkincisi olmaz. İnsanların zihninde bu üç yüz seksen iki tane ona isim takılmış olabilir. Her biri de kendince bir manayı kastediyor olabilir. Ama bunlar sonuç itibariyle hepsi teolojidir. Yani e, gerçek hayatta bunun yorumlanması gerekir. Bunun hayattaki karşılığı nedir?
Ee, bunun hayattaki karşılığı çok tanrılılık demek aslında çok sınıflılık demektir. Çok ulusluluk demektir. Çünkü her ulusun, her milletin bir tanrısı var. üç yüz seksen iki tane tanrı demek, üç yüz seksen iki tane ulus demek. üç yüz seksen iki tane ayrı dil demek. Her dilde Tanrı'ya bir isim veriliyor. Her ulus Tanrı'ya bir e, isim takıyor ve onunla anıyor, onunla ibadet ediyor. Yahudiler işte Yehova diyor, Araplar Allah diyor, Türkler Tengri diyor, İranlılar Hoda diyor. Şimdi bu bir tane aslında ama her millet kendisi. Dolayısıyla çok isim olduğu zaman, Tanrı'nın ismi çok olduğu zaman sanki çok Tanrı varmış gibi göründüğü zaman aslında bu çok millet, çok ulus. Aynı zamanda çok sınıf demektir. Hindistan'da mesela dört bin tane Tanrı ismi var. Ee, ve bu aslında dört bin tane katman, dört bin tane sınıf demektir. Ee, dünya genelinde ulusların her birinin bir Tanrı ismi var. Ulusların içerisinde sınıfların her birinin bir Tanrı ismi var. Ee, en aşağıdakilerin tanrısıyla en yukarıdakilerin tanrısı, Brahmanların tanrısıyla e, paryaların, en dipteki, kölelerden de aşağı olanların tanrısı ayrı ayrı olduğu için, her sınıf kendisine bir tanrı ismi verdiği için tanrılar farklı farklı olmuş oluyor. Veya Arap, Arapçada mesela Kur'an'ın geldiği dönemde üç yüz altmış tane tanrı vardı denilir. Bu üç yüz altmış tane kabile demektir. Her kabilenin bir tanrı ismi vardı, onun sancağı vardı, bayrağı vardı. Yani ulusların bayrakları gibi. E, yeryüzünün böyle e, uluslara bölünmesi, bayraklara bölünmesi, dillere bölünmesi gibi e, tanrıların çok olması da ulusların, dillerin, bayrakların yeryüzünde çok olması manasına geliyordu. Şimdi siz tevhid dediğiniz zaman bunlar hepsini birlemiş oluyorsunuz. Yani diyorsunuz ki üç yüz seksen iki tane tanrı yok, bir tane tanrı var. Bunlar hepsi ona verilmiş isimlerdir. Ee, yeryüzünde şu anda iki yüz otuz tane devlet var. Ee, dört bin beş yüz tane dil var. Bir e, üç yüz tane millet var, ulus var. Ee, bunlar ne oluyor? Aslında bunların hepsi sonradan konulmuş isimlerdir, ayrılıklardır, sınırlardır, sınıflardır. İnsanlık bir tanedir. Tek bir insanlık vardır. Bütün insanlar birdir ve eşittir dediğiniz zaman tevhid işte bu oluyor. Dolayısıyla tevhid demek insanlığın birliğini ve eşitliğini savunmak demektir. Bölünmelere, parçalanmalara karşı çıkmak demektir. Her ne kadar sınırlar varsa da insanlık birdir, kardeştir. Her ne kadar sınıflar varsa da zenginlik, yoksulluk, güçlü, zayıf, yöneten, yönetilen varsa bütün insanlar birdir ve eşittir diye insanlığın birliği ve eşitliği fikrini savunmaktır. Şimdi buradan baktığınız zaman siyasi açıdan tevhid, Yönetenle yönetilen arasındaki farkı kaldırıp bunların birliğini ve eşitliğini savunmak demektir. Birileri yönetici oldu diye, diğerleri yönetiliyor diye bir arada ayrıcalık, imtiyaz, farklılık, eşitsizlik söz konusu olamaz. Yönetim sadece yönetilenlere, bir aileye, bir sülaleye, bir kişiye ait olamaz. Bir sınıfa ait olamaz. Yönetilenlerin e, hep aynı olduğu, yönetenlerin de hep aynı olduğu bir toplum olamaz. Bu yönetilmek ve yöneticilik dediğin şey e, sonradan ortaya çıkmıştır. Bir ihtiyaca göredir. Aslında yöneten yönetilen diye bir şey yoktur. Bütün insanlar birdir ve eşittir. Siyasi açıdan tevhid bu demektir. Ee, iktisadi açıdan tevhid, baktığın zaman kimisinin parası çok, kimisinin parası az. Ee, kimi yiyor, kimi ona bakıyor. Kimi zengin, kimi yoksul. Bu ne peki? Bunlar da zenginler hep aynı, yoksullar hep aynı. Zenginlerin sülalesi babadan oğula geçme hep aynı devam ediyor. Yoksulun çocuğu da yoksul, yoksulun çocuğu da dolu, torunu da yoksul, hep böyle aynı devam ediyor. Zenginler orada, yoksullar burada, hep aynı. Düzen değişmiyor. Geçişkenlik olmuyor. Yoksulların yerine zenginler, zenginlerin yerine yoksullar geçmediği gibi zenginler ve yoksul birbirine yaklaşmıyor da. Aradaki uçurum da kapatılmıyor. Tam tersi zengin daha da fazla zengin gitgide, yoksul da daha fazla yoksul oluyor gitgide. Bu da yanlıştır. İktisadi açıdan tevhid, e, zenginlik yok, zenginlik yoksulluk diye bir şey yok. Memlekette veya dünyada zengin olmasın, yoksul da kalmasın demektir. İktisadi açıdan da tevhid budur. Birbirine yaklaşsın demektir. İnsanlar arasında böyle bir ayrım geçersizdir, kabul etmiyoruz demektir. Sosyal açıdan tevhide geldiğimiz zaman da mesela Doğulular, Batılılar, Güneyliler, Kuzeyler, Siyahlar, Beyazlar, Türkler, Kürtler, Arnavutlar, Çerkezler, Ermeniler, bir sürü etnik, mezhebi, dini, Aleviler, Sünniler, Hristiyanlar, Yahudiler, gayrimüslimler gibi memlekette mesela bir sürü böyle sosyal sınıflar var. Bu sınıfların arasındaki birliği ve eşitliği savunmak da tevhiddir. Sosyal sınıflar birdir ve eşittir. İnsanları e, din, din, dil, etnik köken, mezhep, e, coğrafi bölge, cinsiyet, kadın erkek diye ayırıp bölemezsiniz. Bunlardan birisini diğerine üstün göremezsiniz. Birini üst kimlik, öbürünü alt kimlik yapamazsınız. Bütün bunlar birdir ve eşittir dediğiniz zaman da sosyal açıdan tevhidi, yani birliği ve eşitliği savunmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla tevhid ne demiş oluyoruz burada biz? Şunu demiş oluyoruz. Birlik ve eşitlik fikridir. Bütün insanlar birdir ve eşittir.
Dediğiniz zaman tevhidi savunmuş oluyorsunuz. Tevhid çağımızda bu anlama geliyor. Allah zaten birdir. Onun o birdir demene gerek yok yani. O zaten birdir, iki olamaz zaten. Ama e, insanlar paramparça. İktisadi açıdan, sosyal açıdan, siyasi açıdan insanlar sürekli bölünüyor, ayrılıyor. Yönetenler, yönetilenler, zenginler, yoksullar, kuzeyliler, güneyliler, kuzeyliler, batılılar, doğulular, siyahlar, beyazlar diye boyuna parçalanıyor. Kadınlar, erkekler, e, e, homoseksüeller, heteroseksüeller diye de böyle kendi alt e, grupları daha böyle uzatıp gidebiliriz. Böyle bir sürü ayrılık, gayrılık ve insanların böyle paramparça olması ve her birinin diğerinin aleyhine çalışması ve sürekli birbirini yıpratması fikrine karşı İslamiyet ve tek tanrılı dinler öteden beri demiştir ki bütün insanlar birdir ve eşittir. Onları yaratan da birdir. Dolayısıyla ayrılığa gayrılığa gerek yoktur. Birbirimizi yıpratmaya gerek yoktur. Hepimiz aynı kökten geliyoruz diye sürekli bu kök birliğini, e, köken birliğini ve insanlar arasındaki bu birliği, aynılığı, eşitliği sürekli vurgulamak anlamına gelmektedir. Özellikle İslamiyet'in ilk çıktığı dönemde bütün kabileler birdir, eşittir. Diğer bir kabilenin diğer kabileye üstünlüğü yoktur. Arap'ın Acem'e üstünlüğü yoktur. Bütün insanlar topraktandır. Adem topraktandır. Bütün insanlar Adem'dendir. Hepimiz Adem'den de Havva'dan geliyoruz. Biriz ve eşitiz. Aramızda bu ayrılığa, gayrılığa, üstünlüğe, aşağılığa ne gerek var denilir. Yani dini söylemde tevhid bu demektir. Çağımızdaki karşılığı anlaşılacak şekilde bu demektir.